Evet arkadaşlar, şimdi size elli sentler hakkında bilgi vereceğim. Bir arkadaş iki yüz euro veriyormuş herhalde. Benim o zaman burada binlerce eurom var ona kalırsa. Für Deutschen werde ich auch Deutsch sprechen. Ich werde euch heute Info geben über fünfzig Cent. Nach, also eine Person will sogar für zweihundert Euro für ein Stück anbieten. Das heißt, ich habe hier Tausende. Evet arkadaşlar, bir arkadaşım biri binlerce euro teklif ediyor. Binlerce euro değil ama ben size gerçekten e, bin euro olan paralardan bahsedeceğim burada. Hangisi değerli, hangisi değersiz, elli sentlerden bahsedeceğim. İçeriklerimi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela böyle nadir olanlar var. bin, beş milyon, on milyon adet. Bunlar arkadaşlar satılıyor arkadaşlar. Kaça satılıyor? yirmi euro civarında. iki, yirmi, yirmi üç daha aynı şekilde arkadaşlar. Milyon, yirmi euro civarında veya geçebiliyor. Bunlar nadir. Evet arkadaşlar, bunlar için en nadiri de iki bin on sekiz F kırk bin adet mine basıldı arkadaşlar. Görün bakın, rengi bile değişik ona göre. Yani çok değerli bu. Bu yirmiyi geçer, ileride elli yüze bile gidebilir. E şimdi biraz beş yüz bin euroluk değerlerden bahsedelim arkadaşlar. Bu iki bin iki D zum Beispiel. Arkası böyle ters olursa, önüyle arkası görüyorsunuz. O zaman bu arkadaşlar beş yüz euroya çıkabilir. Yani normalde önüyle arkası böyle olması lazım. Arkasıyla önü ters olursa arkadaşlar, o zaman bu paranın fiyatı beş yüz eurolara artar. Ya da arkadaşlar önünde kartal, arkasında böyle elli sent bulursanız arkadaşlar, bu da binin üzerinden satılıyor. Aşağı bakarsanız bunun bilgisini vereceğim arkadaşlar, bin euronun üzerinde. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar içeriklerimi beğenin, arkadaşlarınıza iletin.